Bunu da yıktık. Çok da... Ah ah hayır lan. Oğlum ben de fightlamak istemezsin ki. Bu nasıl bir çar lan? Ben yine buradan gidiyorum abi.
Kalbimdeki gölge çok
İki kişi kesilmişti, onu da ben kestim. Lord Mort mu aldılar bunlar lan? Oğlum bizim farm yapalım bak. Boş ver, fightlamayalım. Gerek yok. Zaten fightlayamıyorsun. Kanka sen...
yaptıklarım yolunu
Oğlum sen nasıl bir çarsın?
için.
Neyse ben buradan kaçarım. Harbi Lord'u katletmişler ya. Köpeğe sıkmışlar yazık. Bak işte mid de gidecek. Bravo.
Herkes ölümü tadacak.
Aa. <coughs>
Kan ve şiddet
Gidek de Lord'u indirek, yoksa bu Lord.
Sakın meleğin adını al.
Abi ben buradan push ya. Kim gelirse ben burada hayvan gibi fightlayacağım. Ben buradan push. Yoksa imkan. Ben burada fightlayacağım. Ben buradan oyunu bitiririm. Gelen gelir, gelmeyen hiç umurumda değil. Ben buradan bu oyunu bitireceğim. Ah. Tek attı. Yemin ederim geldi sadece tek attı. Ulti basabilseydim. O ultiyi basabilseydim. Dünya çok güzel bir yer olabilir. Bizim adamlarda durum ne? Yine tek yemece değil mi? Skora bak, en çok kasan benim 9700'le. Nasıl lanet bir takıma denk geldiysek. Sıkıntı, adamlar bir lord daha alırsa büyük sıkıntı bu arada. Baksana adamlar bir kere fight yapmayı biliyor.
Düşen melek ben olmasaydım
Abi o kule zaten yıkılacaktı da ben alttan şununla bir fightlarsam.
ele alırdı. İster insan, ister iblis olsun. Herkes yargılanacak.
Gelemiyorsun değil mi? Ben tekrardan şöyle bir gideyim. Onlar fightlasın abi. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Yıkarlar sıksınlar. Ben buradan oyunu bitireceğim. Mecbur bana gelecekler. Bana geldikleri takdirde de ne demek?
Gaffar rahipler, hepiniz ölmeyi tadacaksınız.
Lord'u kesemezler veya odaklanamazlar demek. Odaklanamadıkları sürece ne demek? İyi demek. Hadi. Hadi birisi gelsin.
Yargının ta kendisi.
Ben bu kuleyi alırım.
Aa, ben seni de alırım. Oğlum ne oluyor? Of. Of of of, Lord'u alalım. Adamların üçü dönmüşken bak Lord'u alalım.
Dünyada zayıflara yer yok.
Harbi diyorum. Lord'u alalım. Hayır. Lord'u bak alalım. İkisi de burada. Hadi Lord'a gidelim.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Harbi diyorum Lord'a gidelim. Hadi. Hadi bak. Alırız.
Bir zamanlar merhamet
Ben oyalıyorum. Aha. Ben bunu da öldürdüm abi. Çok güzel. Lord'umuzu da aldık. Ben üstten pushlayacağım. Hiç umurumdaysa, yemin ederim gram umurumdaysa.
var olan dünya yine karanlıkla
Bütün her şey bıraktım. Siz ne bok yiyorsanız yiyin abi. Ben Lord'umu da takım olarak aldık. Siz orada fightlayın. Ben buradan bu kulenin anasını ağlatacağım. Çat abi. Çat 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 çat. Bitir abi. Hadi. Bu kuleyi de alalım.
bir zamanlar merhamet şimdi öfkeyle tutuşuyor.
Ne uğraşacağım lan? Ne uğraşacağım oğlum? Şu aşağıdaki kuleyi de pushlarsak.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Ne bulaşacağım lan? Gel. Gel kaçıyordun, gel gel. Oğlum kaçamazsın. Kaçamazsın. Ya ölecektin. Çok iyi. Ortayı da pushlayalım abi. Kafamız rahat olsun.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Ultim gelirse rahat saldıracağım. Abi gerizekalı mısınız? Ölüp durmayın artık ya. Hayır, adamlar enteresan bir şekilde daha çok kasmış. Ben onu anlamadım da. Burayı da ittirelim.
Yargının ta kendisiyim.
Güzel. Neyse biraz daha şöyle duralım.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Oğlum 16 dakika maç oldu ya. Normalde bu kadar uzun sürmezdi. Bak yine. Aha hepsi öldü.
Herkes ölümü tadacak.
Base atsam mı? Yoksa yandan bitirsem mi diye düşünüyorum.
Ben hariç. Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Bence bunlar bitiremez diye.
Bela.
Öl. Öl artık. Öl, ben bunlarla fightlamaktan. Öl. Ölün. Ne oluyor? Bak 3 kişiyle 4 kişiyle fightladım. Orada 4 kişiyle fightlayıp bir kişiyi aldım. Burada 1 vs 1 de kaybetmeyin gerizekalılar. Neyse bizim bu ortayı da yarmamız lazım. Abi 17 dakika maç mı olur ya? Bunu <coughs> 2 bölüm atacağım büyük ihtimalle. 20-25 dakikaya gidecektir bu maç. 14.000 kasmışım yuh. Yediğim hasara bakabilir miyim? 16.000, 18.000 bundan yemişim. 7.000 bundan yemişim. 7.000 de bundan yemişim. 14. 30.000 hasar yemişim de benim canım kaç? Benim canım 5.000.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla
Yani. Lord'a gidelim. Oğlum Lord çalınmasın. Lord gittiği anda olay var ya, patlar. Abi ben seni keseceğim. Ne olur sen tank mısın nesin, ben seni keseceğim. Ben ortadan bu kuleyi de keseceğim. Zaten üstten gidiyoruz. Al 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 al. Abi ultim gelecek. Tek atacağım. Bak ben dedim bana sataşmayın. Ah. Ananı satayım, onu da alıyordum ya. Neyse ben bir kuleyi alacağımı da aldım. Lord'u indirmeye çalışmayın. Fightlamayın orada. Canınız al. Gerçi ne oluyor? Kesti mi onu? Kesti, çok iyi. Lord'u alın. Tamam güzel. Lord'u alsanız yeter bak. Aldınız aldınız. Lord'u. Helal. Güzel güzel, çok güzel arkadaşlar. 20 dakika olacak. Bir fight daha sürmez herhalde. Bizim minyonlar zaten bitirecek. Şu aynen bizim minyonlar bitirecek. Bir fight daha sürmez. Çok zor. Yani sürer mi? Sürmez. Sur verdiler zaten.